Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir örnekle karşınızdayım arkadaşlar. Çiçekli biraz sık iğnemiz var yine. Güzel bir örnek. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde emeklerime destek verirseniz çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Şimdi hemen örneğime geçmek istiyorum. Zürafalarımı yine hazırladım. Buradan hemen birkaç tane zürafa yaparak başlıyorum. Şimdi üç tane zürafa yapıyorum. Üçüncü yaptığım zürafamın üzerine dönüyorum. Burada üç tane pırpırımı yapıyorum. Üçü de aynı boyda arkadaşlar pırpırlarımız. Bu şekilde pırpırlarımı yaptım. Hemen zürafa yaparak devam ediyorum. Yine üç tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamın üzerine dönüyorum. Buradaki en son yaptığım pırpırımı geçiş yapıyorum. Şimdi yine buraya üç tane, buraya batarak üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptım. Hemen buradaki yuvama dönüyorum. Buraya şimdi iki tane pırpır yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi hemen yine zürafa yaparak devam ediyorum. altı tane zürafa yapıyoruz. üç, dört, beş oldu ve altıncı zürafamı yapıyorum. Yine zürafamın en son yaptığım zürafama dönüyorum. Yine buraya üç pırpır yapıyoruz. üç tane pırpırımı yaptım. üç tane zürafa yaparak devam ediyorum. Yine üçüncü zürafamın üzerine dönüyorum ve buradaki pırpırıma geçiş yapıyorum. Şimdi buradaki pırpırıma bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Ve tekrar bu aşağı yuvama iniyorum. Şimdi yine burada iki tane pırpır yapıyoruz. Şimdi altı tane zürafa yaparak devam ediyoruz. üç, altı tane zürafamı yaptım. Şimdi bir ip ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi altıncı zürafama döndüm. Hemen yine üç zürafa, üç pardon üç pırpırla başlıyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor alt çimimiz. Evet arkadaşlar, alt sıramızı bu şekilde yaptık. Hemen buradaki tek yaptığım pırpıra ipimi tutturuyorum.
Şimdi buraya yedi tane pırpır yapıyoruz. üç, altı tane pırpırım oldu ve yedinci pırpırımı yapıyorum. yedi tane pırpırımı yaptım. Hemen yedinci pırpırımın tepesine dönüyorum. Bir tane pırpırımı boş bırakıyorum. İkinci pırpırıma geçiş yapıyorum. Bu şekilde bir köprü oluşturuyoruz burada. Bir tane boş bırakıyoruz. İkinci yine pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Bir tane boş bıraktım. Yine diğerine geçiş yapıyorum. üç tane köprümüz oluyor burada. Hemen şimdi bu köprülerimi sık iğne dolduruyorum. Şöyle bir üç dört tane sık iğne yapıyorum. dört tane sık iğne yaptım. Hemen buraya şimdi buraya şimdi beş tane bir tane yaptım. dört tane pırpır daha yapıyorum. Toplamda beş pırpırımız olacak.
Şimdi beş tane, iki, beş tane pırpırımı yaptım. Tekrardan buraya şimdi üç dört tane sık iğne yapıyorum. üç tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum sık iğnemi. Hemen buradaki yuvama, yani köprüme geçiş yapıyorum yine. Yine buraya üç dört tane sık iğne dolduruyorum. üç tane sık iğne yaptım. Yeterli geldi. Şimdi beş tane yine pırpırımı yapıyorum. beşinci pırpırımı yapıyorum. Yine üç dört tane sık iğne doldurarak devam ediyorum. üç tane doldurdum arkadaşlar. Diğer köprümü de aynı şekilde yapıyorum. Şimdi yine buraya beş tane pırpır yapıyorum.
Beşinci pırpırımı yaptım. Hemen sık iğnemi dolduruyorum. Hemen ipimi burada kesip diğer çiçeğimi de şöyle elimle bir düzeltme yapıyorum. Diğer çiçeğimi yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde güzel sık iğne çiçekli bir modelimiz. Çiçekli yazmalarınıza çok güzel gidecek bir model. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir tersten göstereyim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.